Sen burada önemli olan elindeki iki sıfırı üç sıfır dört sıfıra götürebileceğini ablukaya aldığın bir maç. Batshuayi çıkarttıktan sonra bir tane gol pozisyonu hatırlayın. Var mı yok?
Gol pozisyonunu geçtim. Fenerbahçe kontraya çıkarken Dzeko'nun kaybettiği topla golü yedi zaten. Cenk'in golü Dzeko'nun top kaybıyla başladı.
Hayır, golü yedin, iki biri buldu. Bir de tedirgin olmaya başladın. Rakip gelmeye başladı. Yani on kişi kalan bir takımın atletizmini düşürdün. Sadece forvetini değil. Burada bir şey görmek lazım. Şimdi teknik direktör kendisini bazı açılarda iyi görebilir. Kendine güvenmek de önemlidir. İsmail Kartal'ın bence hatası, bana göre hatası, dünya ve Avrupa futbolunu gözlerini kapayıp kendi içine ve rakiplerine bloklanması. Bu yanlış. Ben olsam Edin Dzeko'nun geçen seneki Inter maçlarından bazılarını tekrar seyrederim. Bir yaş genç Edin Dzeko Mart Nisan'da neler yapmış? Gol atıyor mu? Evet, kritik gol atıyor ama hep Lukaku çık- giriyor yerine. E o zaman sen bir kere Edin Dzeko'yu hep kullanarak, dört karşılaşmayı on günde üst üste oynayarak, iki Olympiakos, ikilik hepsine birden Edin Dzeko ile başladın. Evet. Deplasmandaki Olympiakos'ta da Batshuayi'ye oyun almadın. Ve bunu dedin ki biz iki maçı düşünüyoruz. Abi sen zaten dörtte dört Edin Dzeko yaparak iki kulvarda zarar gördün. Batshuayi bu maça biri de diyor ki eleştiriyorlar ama diyor Batshuayi ile başlamak İsmail Kartal için önemli karar diyor. <laughs> Abi ne önemli karar? Doğru karar.
Doğru ve aynı zamanda önemli değil mi?
Evet. Doğru ve önemli. Ama hani koşuyor diye Bat şey Dzeko geriye falan. Abi ben teknik direktör müyüm? Değilim. Fenerbahçe'deki. E ben niye bunu üç haftadır dört haftadır söylüyorum? Batshuayi'yi devreye sok. Bu adam altmışta çıkart en fazla ilk on bir oynarken. Niye söylüyorum bunları? Niye yapmıyor? Niye elendi? E yaptığı maçı niye kazandı? Önemli olan benim yaptığımı görmesi. Benim söylediğimi görüp yapması. Çünkü onun kendi yaptığıyla elendi. Sivas'ta da puan kaybetti. Yani İsmail Kartal görmüyor, görmüyor. Edin Dzeko'nun yaşlı, ağır ve takımı temposuzlaştırdığını görmedi. Hiçbir zaman itiraz etmedim Edin Dzeko'nun varlığına. Ama ya altmış dakikalık oyuncu ya da bir maç rotasyona girmesi gereken bir oyuncu. O kadar abi. Edin Dzeko kim dedim burada geçen hafta, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ee, daha Batshuayi oynayıp Beşiktaş'a gol mü atmıştı? Atmamıştı. Ama Kayseri maçında çıktı, hat-trick yaptı. Trabzon deplasmanında sana maçı kazandırdı. Saint-Gilloise maçında şeyi açtı. Adana'ya dört tane attı. Öbürüne üç tane. Batshuayi her oynadı da Dinamo bilmem ne etken bir oyuncu. Edin Dzeko'nun yerine sezon başından beri ilk on bir oynasaydı otuz gol atamazdı kimse diyemez. Çünkü attığı gol zaten dünya kadar. Bu haliyle.
Bu, bu arada Batshuayi'nin maç başı gol verisine de geleceğiz birazdan ama Fenerbahçe'nin ilk golü, yani Batshuayi'nin attığı golün e, biraz daha atılış biçimine de bakmak lazım. Fred'in ceza sahasına gönderdiği top, E, Tadic'in çok akıllıca tek bir hareketle yanındaki Batshuayi'ye topu indirmesi ve Batshuayi'nin golü. Orada belki bir nüans gibi, küçük bir detay gibi gözüküyor ama Tadic'in topu e, küçük bir dokunuşla indirdiği yer ve indirme şiddeti, indirme biçimi e, golü yaratan unsurlardan bir tanesiydi. Orada üç sac ayağıyla e, çok iyi organize olmuş bir e, Fenerbahçe golü vardı. Golün diğer elementlerine de e, bir paye vermek lazım bence. Hem Fred'e hem Tadic'e.
Güzel bir gol. İki gol de çok güzeldi bence. Yani iki golde de bir, gene Tadic'le başlıyor. Fred'e geliyor. Oradan Batshuayi'ye geliyor. Batshuayi'den Szymański'ye geliyor. Szymański'den İrfan'a, İrfan'a geliyor. İlk gol de çok güzel. Galiba yirmi bir pas yapmış altmış beş saniyede Fenerbahçe.
Hatta Cenk'in golü de çok güzel.
Bireysel olarak.
Bireysel olarak.
Çok güzel. Bireysel vuruşu çok güzel. Mas- e, Muleka'nın kafasını Livakovic'in çıkartması da güzel bir kurtarış.
Yani kritik bir anda.
E, bence maç derbi olarak iyi oldu. Ama aradaki güç farkı sahaya yansımadı. Bu kötü. Bunda evet Mert'in birkaç tane kurtarışı var. Ama bence ana neden İsmail Kartal'ın takımı son on on beş dakikada yanlış planlaması gene.
Bir de ilk yaptığın vurgu, kırmızı kart vurgusu. Biraz daha muhafazakar bir oyuna yöneltti Beşiktaş'ı.
Ee, şimdi ayrı ayrı konuşuyoruz herhalde değil mi?
Ayrı ayrı konuşacağız, evet. Geleceğiz Beşiktaş'a birazdan.
Tamam. Yani e, o zaman söylerim Necip'le ilgili.
Tamam, Beşiktaş tarafına bırakalım o zaman. Devam edelim. Kartal'dan tartışılan karar, Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın futbolcularına üç gün izin vermesi Sarı lacivert taraftarlar tarafından sosyal medyada çok tartışıldı. Bu ilginç bir konu. E, fikrini sorayım Altan abi. Ben maçı basın tribünde takip ettim. Maç bittiğinde e, protokol tarafına indiğimizde ilk bu haber geldi bize. üç gün takım izinli, çarşamba günü e, çalışmalara başlayacak diye. E, Pazartesi günü Fenerbahçe'nin e, maçı.
Maçı pazartesi günü mü Fenerbahçe?
Orada bir yadırgandı ama yani çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi e, dört gün e, vakti var Fenerbahçe'nin maça çalışmaya. Nasıl değerlendiriyorsun üç günlük izni?
Bilemiyorum yani ben e, teknik direktör olmadığım için takımın içerisindeki yapılanmayı da bilmediğim için bilemiyorum. Sadece derbiyi kazanmak önemli. Zaten bir gün izin var. Ekstra iki gün izin vermiş. Bunun nedenlerini bilmiyorum.
Fazla gibi geliyor mu sana? Son dört haftaya girerken.
Fazla gibi geliyor. Fazla gibi geliyor.
Ben de çünkü iki gün izin olur, salı başlar diye düşünmüştüm açıkçası.
Bilmiyorum yani fazla gibi geliyor ama bunun nedenlerini bilmiyorum. Yani hoca daha iyi biliyordur herhalde.
Peki devam edelim. Alex Can Kahveci, idolü olarak gördüğü efsane Brezilyalı yıldızdan sonra en skorer orta saha olan İrfan, Avrupa'nın markajında. Beşiktaş derbisiyle birlikte on sekiz gol, on iki asiste ulaşan İrfan Can son beş maçın dördünde gol atma başarısı gösterdi. Alex de Souza'dan sonra bu rakamlara erişen ilk orta saha olan İrfan Can, Sevilla, Lazio ve Newcastle gibi takımları da peşine taktı. İrfan Can yine gol attı, yine etkiliydi maçta e, Altan abi. Onun bu performansı da e, Avrupalı bazı kulüplerin dikkatini çekmeye devam ediyor.
Dün sosyal medyada paylaşımını gördüm. Ailesi, eşiyle ve çocuğuyla. Oğlu olan oğlu Can'ın ikinci yaş doğum günüymüş. Çok mutlu, hatta oğlu ona şöyle bir vurmaya da çalışıyor. Çok güzel anlar şeyleri var. Mutlu bir yaşamı var. Bu kesin yansıyor. Fenerbahçe için bu sezonun en büyük kazancı İrfan Can Kahveci oldu. Birkaç kazanım daha var.
Mesela Oosterwolde inanılmaz çıkış, İsmail Yüksek, Ferdi, sonlara doğru Livakovic, Fred, bunlar çok önemli kazanımlar var. E, Tadic geldiği günden bu yana artı getirdi. Dzeko son bir, bir buçuk ay dışında çok iyi sırtladı. E, ama İrfan Can'a bütün bir sezona baktığın zaman Cengiz'in yediği kalmasına rağmen bazı haftalarda şu anda sanki ilk sıraya koyuyorlarmış, koyuyormuş gibi, taraftar da öyle. İyi bir sezon geçiriyor. Dilerim hem kalan dört haftada hem de Euro iki bin yirmi dörtte e, o bizden, bizim ülke olarak beklediğimizi de e, gösterir. Çünkü kendine has bir stili var. Özellikle sağdan topu aldığı zaman ayağının altıyla yaptığı gizli çalım ve ondan sonra kafasındaki yere topu gönderebilme özelliği köşeye e, çok önemli.
Süpürme hareketi.
Bizim için değerli bir oyuncu.
sekiz yıl önce idolüm Alex açıklaması da o sayfanın detayında verilmiş. O yüzden Alex Can Kahveci diye bir başlık kullanılmış. Onu da belirtelim. Devam edelim. Bat, e, Süper Lig'de Batshuayi gibisi yok. Belçikalı santrfor dakika gol ortalamasında açık ara farkla Türkiye'nin en başarılı futbolcusu. Fenerbahçeli Yıldız ortalama elli bir nokta dört dakikada bir gol atarken en yakın rakibi Onuachu'nun gol atma sıklığı yüz dokuz dakika. Icardi yüz on sekiz nokta sekiz ile üçüncü, Manay yüz on dokuzda dördüncü, Dzeko yüz yirmi dokuz nokta sekiz ile beşinci sırada. Batshuayi sadece ikisine ilk on birde başlayıp yirmi ikisinde sonradan girdiği yirmi dört lig maçında toplam beş yüz altmış altı dakika oynayıp on bir gol kaydetti. Onuachu on sekiz maçta bin üç yüz sekiz dakika oynayıp on iki gol atarken Icardi otuz maçta iki bin dört yüz doksan altı dakikada yirmi bir, Dzeko otuz üç maçta iki bin beş yüz doksan altı dakikada yirmi gol üretti. Dakika başına gol konusunda Batshuayi açık ara Süper Lig'in en iyisi denmiş.
Manay'dan sonra kimler geliyor? Manay var. Sadece isim söylesen.
Ee, Batshuayi bir, Onuachu iki, e, Icardi üç
Hayır, Manay'dan sonra liste yok mu? Aşağı doğru.
var. Batshuayi, Onuachu, Icardi, Manay, Dzeko, Trezeguet, Semih Kılıçsoy, İrfan Can Kahveci, Nuno da Costa, Piontek. İlk on böyle. Sonra devam ediyor. Çikaleşi, Thiam, Buksa, Kerem Aktürkoğlu, Aytaç Kara e, ve Deniz Draguş, Oğuz Aydın bile listenin sonunda. Liste böyle.
Semih ortalarda yer alıyor.
Evet, Semih ilk onda ama biraz daha arkada. yedinci sırada Semih Kılıçsoy.
Kaç dakikada bir gol atmış Semih?
Semih için mi? E, Semih otuz maçta forma giymiş, on bir golü var. E, bin yedi yüz seksen dokuz dakika süre almış, yüz altmış iki dakikada bir gol katkısı var.
Dakika. Bu bence lig değil ama. Bütün kulvarlara bakılmış herhalde. Ligde otuz maç oynadığını düşünmüyorum Semih.
Ben de düşünmüyorum, doğru. Zaten lig vurgusu
Ligdeki gol şeyinde e, Semih daha yükseklerde. Yani
sadece lig baz alınırsa mı diyorsun?
olabilir. Sadece lig değildir diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Zaten şu an otuz dört hafta oynandı ve Semih sezonun başında oynamıyordu ilk on birde.
Evet. Evet.
Öyle bir durum da var. Ee, bu dikkat çekici bir istatistik tabii Batshuayi'nin e, elli bir nokta dört dakikada bir gol katkısı vermesi.
Batshuayi ligin en iyi forveti.
Daha doğrusu en iyi santrafor. Net. Icardi'den de Dzeko'dan da daha iyi bir oyuncu. Bu bir yapılanma meselesi. Yani bunu bu şekilde yaptılar. Bu sezon böyle geçti. Adamın attığı goller ortada, yaptığı işler ortada yani. Chelsea'den geldi adam. Yani ondan önceki kariyeri de önemli. Adam çok daha iyi bir oyuncu. Ee, ama bizim ligimizde bir takımı kurduğun zaman bu kadar yakın iki forveti yan yana koymakla Icardi rahatlığı, mesela Icardi bir bir buçuğa hiçbir şey oynamadı. Penaltılar kaçırdı, penaltı attı, şunu yaptı, paylaşımlar yaptı, hiç önemli değil. Tek adam olarak oynuyor. Galatasaray'da Icardi'nin yerine başka bir santrafor çıkar. Herkes Icardi. Gomis olsaydı iyi bir Gomis. Genç otuz gol şimdi. Ama biz yatıp kalkıp Icardi. Yalan, daha doğrusu yalan demeyeyim de sanal bir ortamdayız. Avrupa'ya çıktığında onu anlıyorsun. Orada kilitlenip kalıyorlar işte bazı. O şey. Deniliyor ki ama şuna da atacak abi Galatasaray santraforu, Trabzon santraforu, Beşiktaş, Fenerbahçe atacak da atmak için orada. Sonuçta ne yapıyorsun? Sonuçta girip kritik yerde ne yaptın? Kopenhag maçında ne yaptın? Sparta Prag'da ne yaptın? Olympiakos'ta ne yaptın? Sevilla'da, yani kritik yerde ne yaptın? Şimdi o yüzden diyorum ki bu oyuncuların arasında en iyisi Batshuayi. Atletizm, güç, çabukluk ve kritik yerlerde attığı goller. Ve adam hep atıyor. Mesela son dakikalarda atılan bir penaltıyı atmak da büyük bir özgüven. Penaltı atışlarında da attı. Bu bir rahatlık getiriyor sana. Elimde böyle bir adam. Dzeko'da o rahatlık yok. Dzeko'nun bir ay yanlış kullanılması Fenerbahçe'ye çok çok büyük hatalara yol açtı.
E, basın toplantısında İsmail Kartal'a soruldu ama çok net cevap vermekten kaçındı. Önümüzdeki hafta e, ben tekrar Dzeko'nun on bir başlayacağını düşünüyorum ama Batshuayi'nin bir kez daha e, üst üste iki maç on bir başlama ihtimalini nasıl görüyorsun? Onu da sorayım yani bu performanstan sonra.
Biliyorum niye, bilmiyorum niye yedek kaldı?
E, Dzeko mu niye yedek kaldı diye soruyorsun.
Niye Batshuayi ilk on bir başladı?
Son maçlardaki performansının düşük olduğu için muhtemelen.
E peki Batshuayi ilk on bir başlayınca ne yaptı?
Gol attı.
Bir tane de ikinci golü hazırladı. E şimdi ikinci maçı, bir sonraki maçı oynatırsan Konya deplasmanı. Batshuayi'yle mi başlamak daha mantıklı, Dzeko'yla mı? Mantık olarak bence Dzeko. Ya Batshuayi.
Batshuayi.
Mantık Batshuayi'nin ilk on bir başlamasının daha doğru olduğunu gösteriyor. Ha bana kalsa çok net e, saha içi devrimi yaparım. Çok da büyük bir devrim değil aslında. Szymański'yi yedek bırakır, ikisiyle oynarım.
dört dört iki gibi.
Evet yani dört dört bir bir gibi. Yani o bir bir orta saha değil de santrafor ve gölge santrafor. Gölge santrafor Edin Dzeko, ana santrafor Batshuayi. Biraz Szymański Bey geride kalsın. İsmail de yok zaten. Yani şey de değil düşünebilirsin. Fred, Szymański bana yeter. Krunić'i yedek bırakırım. Yani İsmail yokken sen eğer Batshuayi ile Dzeko'yu oynatmıyorsan bu kalan dört haftada. O zaman bazı şeyleri de zorlama. Adam Avrupa'da final oynadı şeyle ya. Lautaro Martinez, Edin Dzeko ile. Edin Dzeko'yu çıkartıp Lukaku, Lukaku'yu çıkartıp Edin Dzeko ile. Lautaro Martinez de var.
Sen birazcık oraya baktığın zaman Edin Dzeko'nun yalnız forvet olmasının getirdiği sağ... Mesela şeyi seyredelim. Kalan süreyi Dzeko girdikten sonra. Adam tamamen solda. Hiç biz artık şey dedik ya, gir şu ceza sahasına. Oraya girmiyor. Edin Dzeko dışarıda dolaşıyor. Abi Batshuayi sürekli tehditkar. Bak Tadic'in göğüsüyle verip Dzeko'nun kaçıracağı bir pozisyon yok. Dzeko orada değil çünkü. Hani çok çalışıyor. Dzeko daha gelememiş oraya. Batshuayi geliyor. Aradaki fark bence bu. Mesela Dzeko kendini sağa atıyor, sağdan gol pozisyonu. Sola atıyor, soldan giriyor. Sezon başındaki Dzeko daha çok kaleye yakındı. Ben öyle oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ama Dzeko çok oyun kuruyor bilmem ne, bu kafayı yedirecekler insan. Bana ne abi oyun kuruyorsa? Gitsin basketbolda Will Beckham'la oynasın oyun kuruyorsa. Evet, bana ne abi oyun kuran santrafordan. Gol at abi. İlk görevin gol atmak. Livakovic topu oyuna çok iyi başlatıyor ama fazla gol yiyor. Kaleci gol, gol kurtarıyor.
Livakovic demişken oradan devam edelim. Livakovic